Evet, selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Schindler List nasıl çalınır ee, bunu göstereceğim. Ee, ilk önce sol telinde birinci parmağım la ile başlıyorum. Kalın la ile başlıyorum. Daha sonrasında la re la re var. İsterseniz bunu boş telleri kullanırsınız. İsterseniz pozisyonda ikinci parmağınız la'ya denk gele- gelecek şekilde yapabilirsiniz. Ben basit kısmını göstereceğim. Yani basit şekliyle göstereceğim. Daha sonrasında parçada si bemol olduğu için birinci parmağım en geride, si la'yı bir yayda çekiyorum. Daha sonrasında fa la. Buraya kadar çalıyorum. Daha sonrasında fa, tekrar sol. Kalın sol. Sonrasında fa solü bir yayda çekip la'yı dördüncü parmağımla itiyorum. Buraya kadar bir daha çalayım. Daha sonrasında aynı şekilde devam ediyorum boş telle. Daha sonrasında do, ikinci parmağım do natural, do si bir yayda çektim. La solü bir yayda çektim. Daha sonrasında yukarıdaki sol teline do'ya geldim. Si bemol basacağım. Sonra re telinde birinci parmağım mi ve sol. Evet, buradan bir toplayayım ikinci kısım. Evet, şu do si yani son ölçü. Sonrasında arkadaşlar sol si bemol sol si bemol var. Burada solü basıp si bemolü de şöyle tutabilirsiniz. Sonra la sol fa sol la. Sonra kalın la. Sol si bemol tekrardan. La sol fa mi re. Şimdi fa sol fa sol var arkadaşlar. Genelde yapılan hata şu değil. Buradaki fa boş sol. Evet, buraya kadar arkadaşlar basit çalımıyla anlattım. Bir de pozisyonlu olarak çalayım.
Burada da arkadaşlar la'yı üçün, ikinci parmağımla alıyorum. Re telinde ikinci parmağım. Yani üçüncü pozisyonda sol'e birinci parmağımı koyup la'yı ikinci parmağımla alıyorum. Si bemol hemen dibinde. Sonra fa, la. Fa, sol. Fa, sol. İkinci parmağımla tekrar la'ya geldim. Devam ediyorum. Evet, burada do arkadaşlar e, serçe parmağınıza denk geliyor. Yani üçüncü pozisyonda re telinde üçüncü pozisyonda do, si, la, sol yaptıktan sonra yukarıdan do, si'ye geldim. Mi, sol. Şimdi artık pozisyona çıkmıyorum. Buralar diğer yerle aynı. Evet, burada şöyle yapabilirsiniz. Mi'den sonra Re var arkadaşlar. Re'yi buradan dördüncü pozisyona gelebilirsiniz. Biraz daha böyle artistik, daha güzel sesler çıkıyor burada. Orayı bir toplayayım arkadaşlar. Hmm, şuradan geleyim. Fa, sol, fa, sol de burada zaten re, mi yaptınız. Fa hemen dibi. Yaptıktan sonra normal pozisyonda la. Yaptıktan sonra e, bu sefer de bütün sesleri, aynı sesleri aşağı taşıyacağız arkadaşlar. Şimdi la'da geldim. Şimdi normal basit çalımıyla anlatıyorum. Şimdi la, re, la, re olduğu için arkadaşlar birinci parma, yani üçüncü parmağınızı la ile re'ye aynı anda basın. Evet, la, re, la, re, si, la, fa, la var. Daha sonrasında fa, sol. Burada re telindeki sole geldim. Fa, sol, la. Burayı bir daha çalayım. Daha sonrasında arkadaşlar ikinci la, re, la, re'ye başlayacağım zaman birinci parmağınızı getirin üçüncü pozisyona. Çünkü burada do yapacağız şimdi.
Bak la re la re do si la, buradan sol. Daha sonrasında do si la sol'dan sonra do'ya yukarı çıkıyorum. Yani sol do si mi sol si la sol fa. Evet, burayı yaparken arkadaşlar şeye dikkat edin. Do si'den sonra sol'e gelirken dikkat edin. Yani la re la re yaptınız. Sol'e geldim. Daha sonrasında sonra sol si bemol sol si bemol la sol fa sol la. Sonra boş la sol si bemol tekrardan sol mi telinde ikinci parmağım si bemol la telinde en geride la sol fa mi re. Daha sonrasında mi, yukarıda yapmıştık fa sol fa sol yaptıktan sonra la sol fa mi re. Evet arkadaşlar, bunun birinci yani e, kolay pozisyon, yani pozisyonlu çalmayla başlangıç seviyesinde çalma şekli aynı. Yani e, aynı şekilde göstermek zorundayım. Çünkü e, ince telde pozisyona çıkmak zorundasınız. Yani onu yukarı taşımak gibi bir lüksümüz yok. O zaman e, ezgi bozuluyor. O yüzden e, üçüncü pozisyonu eğer becerebilirseniz, üçüncü pozisyonu çalışırsanız e, mi telindeki kısmı da e, çalabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu e, parça biraz e, pozisyon gerektiren bir parça. E, ama şöyle söyleyeyim, ilk e, yani ince yere geçmeden ilk iki dizekte e, hem pozisyonlu hem pozisyonsuz anlattım ama üç ile dörtte e, tek pozisyonlu, yani tek şekilde anlatmak zorundayım. Dediğim gibi başlangıç seviyesinde olanlar da burada pozisyona geçmek için biraz beklemelisiniz. Ya da pozisyon çalışıp e, sizler de deneyebilirsiniz.